Arkadaşlar ikinci şeydeyiz biliyorsunuz.
Bulamadım ben.
İkinci bölüm Ali hadi ısınlan bak.
Hangi?
Bunda birkaç yer satacağız. Alırız.
Hangi yarış? Hangi yarış?
Oto yarış.
Ha?
Hangi yarış? Yarışın ismi ne?
Oto yarış yine işte. O oto yarış mı ne?
Uy.
Abim geçti.
Oto yol.
Şimdi ben geldim. Selamun aleyküm.
Haydi.
Bu acaba kaç basıyor?
328'den fazladır. Yediniz mi?
Ay gel.
Ben girdim.
Geldim. Kim multiplier? Ali Multi.
Ha.
Arkadaşlar yine Ali yalnız bir şekilde geliyordu.
En iyi bence benim. Oha lan adamınki ne? Ne? Ya oğlum ya adamın kamyonmuş.
Böyle gazı hazırlıyoruz.
Ben de.
Oğlum hayırdır lan?
Çok iyi kalktım.
Oha! Kamyon geçiyor herkesi.
Yo.
Yuh! Kamyon ne yaptı lan?
Beni geç. Abi lan. Bu ne kamyon benle kafa kafaya. Oha kamyon beni geçti.
<laughs> Kamyonlar öyle geçer mi lan evet?
Şimdi ben de kamyonu geçtim. Ben de kamyonu geçtim.
Bir şey diyeceğim, ben gaza geldim.
345 ile gidiyorum.
Allah!
Kaza yapacağım. En sonunda kamyon beni son saniye geçti yine. Kamyon musun lan?
Siz neredesiniz?
Kamyon birinci oldu.
Gidiyoruz geçtik.
Ben dördüncüyüm yine.
Ben basa basa geliyorum.
Lan bu kamyon ne?
Oha!
Ben o kamyona bir bakacağım kaç basıyor.
Ben de.
Benim bir o 20 binlik araç nasıl büyümem kaç binlik aracı geçti ya?
Yuh! Bizim arabalar aslında lükstü. Ne oldu lan ona?
Lüks.
Bak kamyon bak.
Dördüncü
Kamyon başlayıp biz gaz veriyor. Kamyon şöyle bak.
217.
Kamyon gaz vermeden şöyle.
Aga 217 kamyon.
Kaç para?
20 bin.
20 bin mi?
Hı hı, çok ucuz.
Onu aslında ben alacaktım da. Ben valla onu alacağım.
O ne?
Yemin ederim.
Lisanslı araçlara bak.
Yemin ederim alacağım. Bir dakika.
Kaç?
Bak. Şimdi birbirimizden ayrılalım.
Tamam birazcık aynı.
Abi tuvalet fazla küçük.
Evet aynısı. Çünkü Roblox klasik ya. Arkadaşlar şimdi
Drift atacağım. Drift attım.
bizim araç
Ben Nanay oldu.
Ben ağaca bindim.
Ben levhaya bir çarptım.
<laughs> İnşallah gece olduğu için farları yakıyorsunuzdur.
Levha uçtu. <laughs>
Arkadaşlar ben sakin bir sürüş yapacağım.
Gece değil ki oyunda.
Ben de gece niye?
Bende de gece değil bende.
Bende de gece.
Ali sen paralel evrende mi oynuyorsun?
Oha.
Benim far bug'a giriyor ikide bir.
Oo, falan yükseldi abi. Bir anda falan yükseldi.
Sürüldükçe bu arada deli gibi.
Abi bir anda falan yükseldi.
Tam anladık.
Anladık bebek.
Yakışıklı hani sen. Ben kamyonu alacağım. Vallahi çok az kaldı. 19 lira var.
Arkadaşlar
Benimki ikinizden daha fazla.
Bende yani 19 bin var.
solo.
Abi seninki kaç?
Ha?
Benimki ikinizden daha fazla.
20 yaptı.
Senin 72.000, benim de 71.000.
Toki, Toki, Toki.
Klasik bu Demon geldi.
Mesela Toki.
Ali ya.
Toki, Toki. Toki. Drift, drift. Bunu bir kaza yaptım ya. Şu yolu bir atlayayım.
Oha, bu nasıl hız?
Drift atamadım.
Çok güzel araç almalıyım. Al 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 al.
Yes, 21. Ben de kamyonumu alacağım.
<laughs> Beyler bu kamyon önemsiz bence.
20.
Arkadaşlar bence biz hatalı sürüş yaptık o yarışta. O yüzden kamyon birinci oldu. Siz de
Bence çünkü kamyon birinci olamaz.
biz hata yaptık diyenler like atsın.
Kamyon kaç basıyor?
Yapmadınız kamyon çok hızlı diyenler de abone olsun bakın.
Bir şey diyeceğim Özgür. Kamyon kaç basıyordu?
Ha?
Kamyon 200.
200'lerde. Benimki 300'lerde basıyordu.
Benimki de 300.
Ama ben kaza yaptım, sonra kamyon beni geçti.
Ben motor alsam.
Motosiklet 200 basıyor.
Ben motosiklet alacağım ya.
Ben yarış yapacağım ben. Kim gelecek?
Ben motosiklet alacağım.
Ben yarıştayım zaten şu an.
Oto yarış.
Ah!
Ali öldü. El Fatiha.
Allah'ım.
Esela.
Kim geliyor? O zaman tek başıma yapayım.
Evet. Arkadaşlar benim giydiğim bu yarış ne?
Çok uzun.
Aa, Umut ne yapıyorsun?
Ali ve Ümit birbirini yiyor arkadaşlar.
Aa! Oturuyoruz.
Tek.
Ölüyorum bu tabiye.
Fuat abiye mi? <laughs>
Fuat abiye.
Bileceğim. Alacım çok hızlı.
Oy!
Yuh!
Ali kesinlikle bu ikinci part videoma bak, Alat'la neler yapıyorum.
Tamam.
Yarış bölümüne bak. Kendim tek yapayım. Öyle bir yarıştayım ki net kaybettiğimi biliyorum zaten.
Oğlum motorum öyle bir güzel ki.
Motor mu adı? Aferin. <laughs> Arka.
Ne yapayım? Kaç var söyle.
Ben Lamborghini alacağım.
Bende Lamborghini var.
Lamborghini veya Tesla alacağım.
Bende Lamborghini var.
Seninki tam Lamborghini değil ki, çakma.
Benimki Tesla mı?
Evet.
Vallahi de. Yemin et.
Tesla ile Lamborghini'yi karıştırmışlar, vermişler sana.
O zaman benimki Tesla bu.
Tebombi.
Benimki Tesla bu.
104.000 para birikti bende. Helikopter mi satın alsam var.
Ben motor aldım, motor.
Burada bile var. Merhaba.
Rengi de beyaz.
Ahmet'ten Ahmet. Artık buluşacağız mı bir yerde? Ali şarkıyı kapat, telif.
Bulacağız. Çık diyor, çıkmıyor. Abi ben bir girdim hele. Göreceğim bak.
Ben motor aldım.
Kasıma hangi alaçlı biri çıktı görmem lazım.
Ben bir alat alırım. Hepinizin içinden geçerim. Şu motora bakayım kaç.
Uy! Benim motor öyle bir gidiyor ki.
Oy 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 oy.
Özgün benim motora bakman lazım.
Asıl sen benim alıcın hızına bakman lazım.
Kaç?
Ön kaldırdı.
Abi ben bir olsa
Ali.
Ben şehir dışına çıkıyorum motorla.
Bay bay. Oy, 153.000 param var. Bakayım 153.000'e ne var?
Abi ben bir öyle girdim bak, kasımda su vardı. Su.
Uy, motoru ben öyle bir şey yaptım ki.
Abi karşımda su var, su. Ben bunu nasıl yeneceğim?
Ben şehir dışına gittim.
Arkası McLaren.
Yuh.
Ben şehir dışına gittim.
Aga cidden 150 bine yakın olanlar bile o benim gördüğüm ağaçtan hızlı değil mi?
Şehir dışına gelin. Köprüden şehir dışına gelin.
Ali geleceğim ben.
Şehir
Motorun kaç basıyor?
bilmiyorum.
Levent Blon.
Ben
Siyaha.
ama ben motoruma değil mi?
Aga bu nasıl siyah lan?
Hayır. Şehir dışında ben eğleniyorum. Ya ben köye gidiyorum. Oyunda köyüme gidiyorum ben.
<laughs> Ali ya.
Elimi falan hadi koymalı. Öyle be.
Çocuk delirdi.
Aa, o zaman bana da verecek.
Ali.
Arkadaşlar çok daha iyi bir ağaç alabilirdik eminim.
Öyle be.
Bakayım.
Para verecek.
Yok. Ümit anladı.
Nasıl verecek 50.000 para?
Görevler.
Bak. Kuvvet dolu.
Arkadaşlar ben bu oyunu her gün gelip kasacağım artık. Hatta eğer ki bu video birkaç like alırsa
Bende şu an sence kaç araba var?
100.
Mm-mm.
500.
Mm-mm.
600.
ben arabayı alıyorum, satıyorum sonra.
Bende araba 3 tane araba var.
Ben Ali onları satarsa sana güzel para veriyor.
Ve valla.
Vallahi.
Tamam o zaman.
Benim en hızlı arabam.
Mesela benim aracım 40 bilmem kaç.
Ben şu 2020 modeli satacağım o zaman.
Arkadaşlar Ümit deliriyor. <laughs>
Abi bir aracımı sattım.
Evet.
Sattım, sattım, sattım.
Aa, ne oldu lan?
Ben de kaç tane geçiyor?
Arkadaşlar
Kaç para oldu? Kaç para?
deliriyorlar.
Abi benimki de bu. Ali'ninki de belki daha fazla.
Tamam anladık.
Elimi para üstüne olacak.
Arkadaşlar
Abi bak, bak abi. Abi bak buna bir de 50.000 ver.
193 bin. Arkadaşlar cidden bunun artık ben bunu bir şey yapacağım çünkü oyun gerçekten eğlenceliymiş.
O kadar para yok ya. Benimki seninkinden daha fazla olacak.
Aha.
Benimki de.
Hata kodu 246 dedi. Arkadaşlar bugün bu kadardı.
Boy.
Görüşürüz.